Buranın macerasını ben size bin dokuz yüz elliden başlayayım. Yıkılan binanın. Çünkü benim evim de buradaydı. Büyükada doğumluyum. altmış dokuz yaşındayım. Madame Manya'nın Ankara Palas Butik Oteli veya pansiyonu diye çalışan bir binamız vardı burada. Bir gece ansızın gelebilirim şeklinde geçmiş belediye başkanımız hiç kimseye sormadan, doğalgaz ve elektrikleri kesilmeden bu binayı yerle bir etti. Binanın tüm bahçe peyzajı belediye tarafından para harcanarak yapıldı. Artı dört buçuk yıldır adaevi diye burada faaliyet gösteren bu arkadaşlarımız elektrik ve su parasını da belediyemize ödetti. Ve borçlar katlanarak geldi. Belediyenin borç durumu da biliyorsunuz. Biraz evvel bahseden hanım arkadaşımız entellerden bahsetti. Türkiye'ye ne çektiyse kendini aydın sanan zavallı entellerden çekti. Bugünlere bu enteller sayesinde geldi. Evet, aydınlarımız var, yarı aydın. Halkımız var, biraz gamsız. Yani burada gönül arzu ederdi ki beş yüz altı yüz kişi olsun, bu adalıların meselesi. Bu belediye başkanımız, yeni belediye başkanımız buraya yazmış olduğu yazıda bir şeyden bahsediyor. Diyor ki tüm sivil toplum kuruluşlarının kullanım amacına açık olacak. Yani tüm sivil toplum kuruluşları buradan faydalanacak. Efendim Adaevi'nin ve Adalar Müzesi'nin bir haftalık bir sergisi var. Buyurun yapsın diyor. Çıkın demiyor. Ancak bina yıkıldıktan sonra buraya kültür merkezi yapılacaktı. Bakın gözden kaçırılan bir şey var. Bir afiş asılmıştı. Buraya en kısa zamanda kültür merkezi yapılacaktı. Yeni bina ile birlikte. Bu yapılmadı. Yandaki bina, yandaki bina gelen misafirlere veya belediyede çalışanlara, hani Yalçın Bayar'ın köşesinde yazı yazan Hermon dediğimiz Rafi Hermon arkadaşımızın misafirhanesi oldu, yatakhanesi oldu. Şimdi bir beğenilenler, enteller, danteller neyse yazarlarımız, çizerlerimiz de var. Burada yaşam tarzlarına devam ediyorlar. Ben halk çocuğu olarak, eski Adana Spor Kulübü Başkanı, yıllarca başkanlık yapan bir kişi olarak ve daha kötüsü kent konseyinden, belediyemizden bir oda isteğini aylarca, yıllarca yapan bir kişiler olarak yönetimle birlikte şuradan bir oda alamadı kent konseyi. Yasayla kurulmuş, hükümlere mahsus sekreterya ve oda verme e, ekonomik bütçesini de yapma durumu olan belediye şuradan bize bir oda tahsisini çok gördü. Şimdi hanımefendi arkadaşımız demokrasiden bahsediyor. Yasayla kurulan bir kent konseyi. altmış altı senelik bir Adalar Spor Kulübü ve adalarda faaliyet gösteren kırk altıya yakın sivil toplum kuruluşu. İnanın Adalar Spor Kulübü başını sokacak bir yeri yok. Sokaktayız ve gençlerimize spor imkanı veriyoruz. Nail abi seksen üç yaşında Adalar Spor Kulübü Başkanı yokluktan bir çare vaziyette adalı gençlere spor yaptırma amacıyla koşuyor. Peki kardeşim, Adalar Vakfı veya Adalar Evi burada faaliyet gösterirken hiç mi vicdanları sızlamıyor? Ya bir günde gelin buraya diyorlar. İki tane muhtarımız var.
Bankadaki parasal hesaplarına el konuldu. Milli emlakın yerinde duruyorsunuz, paralarınızı ödeyin dediler. İnsanlar iki tane muhtar kendi paralarını ödedi. Şurada bir muhtarlık bir odası verilemez miydi? Bu kadar bencil olması Adalar Evi'nin nereden hakkı oluyor? Ondan sonra belediye başkanı daha üst düzeylere gidip genel başkanlara, milletvekiline şikayet eder hale geliyorlar. Bu sorun adalıların sorunu. Bu adaevinin veya belediyenin sorunu değil. Tüm sivil toplum kuruluşlarını buradan faydalanmalıdır. Entel, yarı aydın kişilerden çektiğimizi artık çekmeyelim ne olur. Gene hep birlikte beraber olalım. Bu belediyenin tasarrufunda yan yana dizilelim ve haklı olduğumuz davada kazanalım. Teşekkür ederim.